Merhaba arkadaşlar, Emeviler dönemiyle devam ediyoruz. Hazreti Ali hariciler tarafından şehit ediliyor. Hazreti Ali'nin şehit edilmesinden sonra yerine oğlu Hazreti Hasan halife seçiliyor. Ama Hazreti Hasan'ın halifeliğini tanımayan Muaviye vardır gençler. Muaviye Hazreti Hasan'ın halifeliğini tanımıyor. Tanımadığı için de Hazreti Ali bu durumdan rahatsız oluyor. Ayrıca Muaviye kendi ordusunu da kurmuş durumda. Hazreti Hasan da hani sıkıntı çıkmasını istemiyor İslam dünyasında. Sorun yaşamak istemiyor. Bu yüzden bir elçi gönderiyor Muaviye'ye. Muaviye diyor ki kardeşim halifeliği sana bırakacağım ama bir iki şartım var. Nedir bu şartın? Şu. Diyor ki Ehl-i Beyt'e kötü davranmayacaksın. Yani peygamberin soyundan gelenlere kötü davranmayacaksın. Ve halifelik senden sonra seçimle belirlenecek. Eğer seçimle belirlenmezse kardeşim Hüseyin halife olacak. Muaviye bu şartları kabul ediyor gençler ve İslam tarihinde Emeviler dönemi başlamış oluyor. Gelelim şimdi Muaviye dönemine. Muaviye dediğimiz kişiyi hemen hatırlayalım. Hazreti Osman döneminde Şam valisiydi. Hazreti Ali onu görevden almıştı. Aynı zamanda Muaviye Emevilerin de kurucusudur. Muaviye kendini nerede güvende hissedecek? Tabii ki de Şam'da. Çünkü Muaviye taraftarları Şam'da. Muaviye de başkenti Kufe'den ne yapıyor? Şam'a taşıyor gençler. Muaviye döneminde fetihler devam ediyor. Türkistan yönlü fetihler, Anadolu yönlü fetihler, Kuzey Afrika yönlü fetihler yapılıyor. Ayrıca Rodos ve Sakız Adası alınıyor gençler. Peki Rodos ve Sakız Adası'nın alınması denizlerde gelişmeler yaşandığının kanıtı mıdır? Evet, denizlerde fetih yaşandığının kanıtıdır. Muaviye döneminde İstanbul kuşatılıyor ama alınamıyor. Biliyorsunuz İstanbul birçok devlet tarafından kuşatılmıştır. Peçenekler, Çakabeyli, Sasaniler, Avarlar, Bulgarlar gibi devletler tarafından kuşatılmıştır. Muaviye tarafından da kuşatılıyor ama alınamıyor gençler. İstanbul kuşatmasında yer alan bir sahabe vardır gençler. Ebu Eyyub el-Ensari. Bu sahabe hicret sonrası Medine'de peygamberimizi evinde misafir eden kişidir gençler. Bu sahabenin yani Ebu Eyyub el-Ensari'nin mezarı 1450'li yıllarda İstanbul'un fethi sırasında surların dibinde bulunuyor gençler. Tamam mı? Eyyub el-Ensari. Unutmayalım, Muaviye'nin komutanıdır. Aynı zamanda sahabedir. Muaviye halifeliği saltanata çeviriyor gençler. Yani halifeliği babadan oğula geçiriyor. Yani bu ne demek? Muaviye diyor ki benden sonra benim oğlum halife olacak. Hani sen Hazreti Hasan'la antlaşma yapmıştın? Hani halife seçimle belirlenecekti. Seçimle belirlenmezse Hazreti Hüseyin geçecekti. İşte Muaviye'den sonra oğlu Yezid geçiyor.
Peki Yezid döneminde ne oldu? Bakın Yezid döneminde Kerbela olayı yaşanıyor. Irak bölgesinde bir şehrin adıdır Kerbela. Hazreti Hüseyin ile Yezid arasında yaşanıyor. Sebep belli zaten. Hazreti Hasan'ın şartına uymaması. Babası zaten Muaviye. Muaviye kimi halife ilan etti? Yezid'i. Bu defa Yezid'in karşısına kim çıkacak? Tabii ki de Hazreti Hüseyin çıkacak. Çünkü Muaviye'den sonra kimin halife olması gerekiyordu? Hazreti Hüseyin'in olması gerekiyordu. Saltanatın olmaması gerekiyordu halifelikte. Gençler, Kerbela olayı ile Hazreti Hüseyin ile Yezid karşı karşıya geliyor. Ve Yezid ordusu gençler Hazreti Hüseyin'in taraftarlarını yerle bir ediyor gençler. Öyle şeyler yapıyorlar ki gençler, Hazreti Hüseyin'in başı bir tarafta, gövdesi bir tarafta. Hani bir ilahi vardı ya, İmam Hüseyin'i vurdular Kerbela'da, Kerbela'da. Hazreti Hüseyin ve yandaşlarına baya bir eziyet çektirmişler gençler. Bu ne demek peki? Bu İslam dünyasında iç karışıklık olduğunun göstergesidir ve İslam dünyası artık kesin bir şekilde ayrılık yaşıyor. Yani İslam dünyasında kesin ayrılıklar Kerbela olayıyla başlamıştır. Artık Şiiler, Emeviler ve Hariciler olmak üzere İslam dünyası kesin bir şekilde ayrıldı. Bunlar daha önceden zaten İslam dünyasında ayrılıklar vardı. Hatırlayın, Sıffin Savaşı ve Hakem olayıyla İslam dünyasında ayrılıklar başlamıştı. İşte bu ayrılıklar Kerbela olayıyla derinleşiyor gençler, kesin hale geliyor. Abdülmelik dönemi. Abdülmelik dönemi Emevilerin en parlak dönemidir. Bu dönemde İslam parası basılıyor. Ayrıca Abdülmelik döneminde Arapça resmi dil ilan edilmiştir. Yani Arapçanın Emevi topraklarında kullanımı zorunludur. Yani açıklaması, meali bu. Arapça resmi dil ilan edilmişse şunu diyebilir miyiz? Arap milliyetçiliği yapılmıştır. Evet, rahatlıkla diyebilirsiniz gençler. Bu dönemde Kudüs'te Kubbetüs Sahra inşa edilmiştir gençler. Abdülmelik döneminde Kudüs'te Kubbetüs Sahra inşa edilmiştir. Ayrıca Kuzey Afrika'da Bizans'ın üstünlüğüne son verilmiştir Abdülmelik döneminde. İki notumuz var gençler. İslam tarihinde sınırların en çok genişlediği dönem Emeviler dönemidir. Bakın İslam tarihinde biz birçok dönem işledik. Mesela Hz. Muhammed dönemi, Dört Halife dönemi, Emeviler dönemi, bundan sonra Abbasileri işleyeceğiz, Endülüs Emevileri ve Beni Ahmer Devleti'ni işleyeceğiz. Bunlar içerisinde en çok sınırların genişlediği dönem Emeviler dönemidir gençler.
İkinci notumuz, Emeviler mevali politikasını uygulamışlardır. Peki hocam mevali politikası ne? Mevali politikası şudur. Arapları üstün gören politikadır. Mesela şöyle düşünün. Emevilerde Arap olan Müslümanlar var, bir de Arap olmayan Müslümanlar var. Arap olan Müslümanlar her zaman daha üsttedir. Daha az vergi verirler. Birçok hakka sahiptirler. Mesela memur ataması mı olacak? Direkt Araplardan alınıyor. Arap olan Müslümanlardan alınıyor. Diğerleri Arap olmayan Müslümanlar, onların ne hali varsa görsün misali. Geçer. Yani hiçbir hakları yok. Çoğu hakkı yok. Adamlar resmen köle muamelesi görüyor. Yani insani muameleye tabi tutulmuyorlar gençler. Böyle. İşte biz bu politikaya mevali politikası diyoruz. Mevali politikası Arap ırkçılığının yapıldığı politikadır. Peki mevali politikasına karşı ne gelişecektir? Şuubiye akımı gelişecektir gençler. Şuubiye akımı ne peki? İranları ve Türkleri üstün gören politikadır. Şuubiye diyor ki ne Arap üstünlüğü kardeşim? Üstünlük asıl kimdedir? İranlarda ve Türklerdedir. Tamam. Mevaliye karşı Şuubiye akımı gelişmiştir. Mevali politikası bir yerde varsa orada toplumsal anlamda eşitsizlik vardır gençler. Tamam. Adaletli bir yapı yoktur. Hoşgörülü bir yapı yoktur. Eşitlikli bir yapı yok. Gelelim Velid dönemine. Velid döneminde Kuzey Afrika'nın fethi tamamlanıyor. Kuzey Afrika'ya daha önceden fetih hareketlerinde bulunulmamış mıydı? Bulunulmuştu. Mesela Muaviye dönemini hatırlayalım. Muaviye döneminde Kuzey Afrika yönünde fetihler vardı. Daha öncesinden Hazreti Osman döneminde Kuzey Afrika'ya yönelik fetih çalışmaları başlamıştı. İşte Velid döneminde Kuzey Afrika'nın fethi tamamlanıyor. Ayrıca Velid döneminde İslamiyet Avrupa'ya yayılıyor gençler. İslamiyet İspanya'ya yayılıyor. İslamiyet İber Yarımadası'na yayılıyor. Yani İslamiyet'i Avrupa'ya götüren Emevilerdir. Yani Velid'dir. Peki İslam ordusunun komutanı kim? Tarık bin Ziyad'dır gençler. Tarık bin Ziyad komutasındaki İslam ordusu Kadik Savaşı'yla ilerliyor. Bu ilerleme İspanya'ya kadar İslam ordusunu götürüyor gençler. İslamiyet böylelikle Kadik Savaşı'yla Tarık bin Ziyad öncülüğündeki İslam ordusunun komutanlığında İspanya'ya kadar ilerliyor gençler. İber Yarımadası'na kadar ilerliyor. Peki bu ilerleme ne zaman duracak? Hişam döneminde duracak gençler. Puvatya Savaşı yapılacak ve Puvatya Savaşı'nda Franklar İslam ordusunu durduracak. Bakın dikkat edin. Kadik Savaşı'yla başlayan ilerleme hangi savaşla sona erdi? Puvatya Savaşı'yla. İslam ordusunun Avrupa'daki ilerlemesi Puvatya Savaşı'nda puf oldu. Yani durdu.
Gelelim Ömer bin Abdülaziz dönemine. Ömer bin Abdülaziz çok farklı biridir gençler. Yani Emevilerde benim en çok benimsediğim, en sevdiğim halifelerden biridir. Yani adam gibi adamdır Ömer bin Abdülaziz. Hocam neden? Adam mevali politikasını ortadan kaldırıyor gençler. Mevali biliyorsunuz adaletsiz bir yaklaşımdı. Hoşgörüsüz bir yaklaşımdı. Arapları üstün gören bir yaklaşımdı. Ömer bin Abdülaziz mevali politikasını terk ediyor gençler. Adaletli ve hoşgörülü bir yönetim sergiliyor. Zaten adaletli ve hoşgörülü bir yönetim sergilediği için onu 5. halife olarak tanımlıyorlar gençler. İslam'ın 5. halifesi diyorlar. Yani Ebu Bekir, Ömer, Osman, Ali 5, Ömer bin Abdülaziz. İşte bu yapısından dolayı. Ayrıca Arap olmayanlardan alınan haraç vergisini de kaldırıyor gençler. Daha ne yapsın adam? Tamam mı? Ömer bin Abdülaziz'i unutmayın. Hocam unuturum ya. Unutma kardeşim bak. Ömer görüyorsan aklına ne gelsin? Adalet gelsin. Tamam mı? Emevilerin yıkılma nedenleri. Emeviler mevali politikasını uygulamışlardır. Yani Arapları üstün görmüşlerdir. Arap ırkçılığı yapmışlardır. Böyle olunca toplumsal anlamda eşitsizlik ortaya çıkmıştır. Arap olmayanlardan fazlaca vergi almışlardır mesela. İşte bu durum Emevilerin sonunu getiren bir sebeptir gençler. Ayrıca mevaliye karşı Şuubiye akımı gelişmiştir. Şuubiye akımı İran ve Türklerin ön planda olduğunu savunan bir akımdır. Bu akım mevaliye karşı geliştiriliyor gençler ve Emevilerin sonunu hazırlayan bir etken olarak karşımıza çıkıyor. Emeviler ayrıca Ehli Beyt'e yani Peygamber Efendimizin soyundan gelenlere kötü davrandılar. Zaten Hazreti Hüseyin'e yaptıklarını gördünüz, duydunuz. Anlattık yani diğer videomuzda. Ehli Beyt'e kötü davranıyorlar. Peygamberin soyuna kötü davranıyorlar. Bu durumda Emevilerin sonunu getiriyor. Ayrıca bu dönemde Şiiler, Hariciler ve Türkler bir takım çalışmalar yapıyor, isyanlar çıkarıyor. Bu isyanlar da Emevilerin yıkılmasına sebep olan bir durum olarak karşımıza çıkıyor. Ayrıca fetihler artık durma noktasına geliyor. Fetihler durdu mu biliyorsunuz para akışı da durur. Ganimet de durur. Değil mi? Para akışı durdu mu hazıra dağ dayanır mı? Dayanmaz. Senin yaşaman için farklı farklı yerler fethetmen lazım. Fetihler durma noktasına gelirse bu da Emevilerin yıkılma sebeplerinden biri olur.
Bir de Abbasiler isyan ediyor ve Emevi'nin son halifesi olan 2. Mervan öldürülüyor. Böylelikle artık Emevilerin sonu gelmiş olur. Yani Emevileri tamamen yıkan devlet Abbasiler olacaktır gençler. Endülüs Emevileri Devleti. Endülüs Emevi Devleti şöyle kuruluyor. Abbasiler Emevilere son veriyor. Emevilere son verdikten sonra Emevi soyundan gelen Abdurrahman bin Muaviye yani 3. Abdurrahman Abbasilerden kaçıp İspanya'ya gidiyor. İspanya'ya giden Abdurrahman bin Muaviye yani 3. Abdurrahman Endülüs Emevi Devleti'ni kuruyor gençler. Endülüs Emevi Devleti'nin önemli şehirlerinden biri de Kurtuba'dır gençler. Yani şu anki Cordoba, İspanya'nın Cordoba şehri. Gençler, Kurtuba şehri o dönemde bilim, sanat ve mimari alanda oldukça gelişmiş bir şehirdir. Burada Kurtuba Camii ve Medresesi inşa edilmiştir gençler. Endülüs Emevileri döneminde Kurtuba Camii ve Medresesi inşa edilmiştir ve bu medreselerde birçok öğrenci yetiştirilmiştir. Avrupa'nın farklı ülkelerinden buralara öğrenciler gönderilmiştir yetiştirilmesi için. O zaman İslam ülkeleri, yani İslam ülkeleri derken Endülüs döneminde bahsediyorum. Endülüs döneminde İslam dünyası eğitim anlamında, bilim anlamında oldukça gelişmiş bir yapıya sahiptir. Farklı ülkeden öğrenciler Kurtuba'ya getiriliyorsa, gönderiliyorsa o zaman demek ki İslam dünyası eğitim yönünden diğer ülkelerden ileridedir gençler, gelişmiştir diyeceksiniz. Bu dönemde gençler İbn Rüşd Kurtuba Medresesi'nde yetişen ilim ve bilim insanıdır gençler. Averroes olarak bilinir. Yani lakabı Averroes'tur İbn Rüşd'ün. Ayrıca İbn Rüşd'ün Tahafütül Felasife adlı eseri de vardır gençler. O dönemde birçok eseri Arapçaya tercüme etmiştir gençler İbn Rüşd. Endülüs Emevileri Devleti İspanyollar tarafından yıkılıyor. İspanyollar tarafından yıkılmasıyla 4 şehir devleti olarak kuruluyor. Bağımsız Emirlikler dönemi, Muvahhidler dönemi, Murabıtlar dönemi ve Beni Ahmer dönemi. Gençler, İspanyollar Endülüsleri yıktıysa ve Endülüsler şehir devleti şeklinde dağıldıysa o zaman bir yerde şehir devleti varsa şunu diyebilir miyiz? Orada siyasi birlik yoktur veya siyasi birlik bozulmuştur diyeceksiniz gençler.
Beni Ahmer Devleti. Bugünkü İspanya sınırları içerisinde Beni Ahmer tarafından kurulan bir İslam devletidir. Başkentleri Gırnata şehridir. En önemli mimari eseri Elhamra Sarayı'dır veya diğer adıyla Kırmızı Saray. Hamra Arapçada kızıl veya kırmızı anlamına gelir. Beni Ahmer Devleti'nin önemli özelliği şudur. Avrupa'da kurulan son İslam devletidir. Biliyorsunuz Avrupa'ya İslamiyet'i götüren Emevilerdir. Ama Avrupa'da kurulan son İslam devleti Beni Ahmer Devleti'dir. Beni Ahmer Devleti'nin yıkılışı şöyle gerçekleşecek. Kastilya Kraliçesi Isabella ile Aragon Kralı Ferdinand 1460'lı yıllarda siyasi bir evlilik gerçekleştirecek ve bu evlilikten bir güç doğacaktır. İşte bu doğan güçle kalkacaklar, İspanya'da bulunan Müslümanlara ve Yahudilere zulmetmeye başlayacaklar. Bu zulmü duyan, işiten Osmanlı hükümdarı 2. Bayezid kalkıp bir gemi gönderecek. Bu geminin adı Kemal Reis gemisidir. Bu gemi İspanya'ya gidecek. Oradaki Müslüman ve Yahudileri alıp Osmanlı ülkesine getirecek. Ve 2. Beyazıt daha sonra bunları ne yapacaktır? Osmanlı ülkesinde İstanbul'a, İzmir'e ve Selanik'e yerleştirecektir. Onları yani Müslüman ve Yahudileri bu zulümden kurtaracaktır gençler.